Muhittin evde mi lan? Borcu var bize.
He, evde. Hatta arkamda duruyor.
Dalga geçme lan. Sıkın lan şunu.
Niye sıkıyorsunuz oğlum? Adam doğru söylüyor.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tanem.
Nasılsın aşkım?
Bomba gibiyim bir tanem.
Neden?
Bir tanem, senin babanla annen kaç yaşında?
Annem altmış sekiz, babam altmış dokuz.
Bir tanem sokağa çıkma yasağı çıkmış, artık buraya gelemezler.
Lena Ural!
Ne oldu lan?
Beni herkes tanıyor lan!
Seni kim neylesin lan?
Vallahi bak bir alkışladılar, ben de bağırdım. Bağıracağım diye boğazlarım filan indi vallahi bak.
Ne yapıyorsun lan? İçki mi içiyorsun sen? Ocağı kapatasıca. O ne elinde?
Ne içkisi be? Kireçli su çeşmeden doldurdum. Allah Allah. O kız buraya gelecek anne.
Hangi kız lan?
Ben de bilmiyorum. Hiç sevgilim olmadı ki benim. Boş boşuna efkarlanıyorum.
Arkadaşlar bu sokağa çıkma yasağı çok iyi oldu. Ben de evimi tanıyorum şimdi. Odaya giriyoruz. Bu kim lan?
Bu senin PUBG'ci oğlum.
<laughs> Anne! Sen benim oğlum musun?
Kaldır ellerini, kaldır kaldır. Muhittin nerede?
İçeride.
Ne yapıyor?
Kaçak içki yapıyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben de kaçmasınlar diye bekliyorum.
Evladım yaş yetmiş, iş bitmiş derler ama <laughs> bendeki o işler daha bitmedi. Sizin gibi yirmi tanesini cebimden çıkarırım valla. Ruhum, ruhum on sekiz. <laughs>
Abi, TikTok'tan para kazanıyor mu?
He, kazanıyor. Kazandığımız için bankta oturuyor bak.
Abi çok para kazanıyorsun diyorlar senin için.
Lan ne alakası var? Para kazansam gider orada kafede otururum, burada oturuyorum bak.
Lan abi kekleme bizi ya.
Çık git.
Kaç yaşındasın sen?
Ee, aslında otuz iki. Pasaporta göre ise yirmi üç. Bizim oralarda hep böyle geç yazdırırlar da nüfusa.
Hep böylesiniz. Bir işi doğru dürüst yapmazsınız ki.
Bir bakar mısınız?
Efendim?
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sevdiğiniz var mı?
Kavuşamadığım var.
Allah kavuştursun.
Onun için ölmem lazım.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Siz kimsiniz?
Ben senin babanım.
Beni yirmi yıl önce terk edip giden babam mı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Seni yirmi yıl önce terk edip gittim.
Ne olur? Benim gözüm sende.
O zaman öpeceğim mecbur.
He?
Kızımı mecbur öpeceğim artık.
Naime lütfen.
Hiç ama benim bana bunu söylemeyeceksin oğlum.
Ama ilk öpücük ya. A V M'de herkesin içinde mi olsun? Böyle özel bir an olsun.
Üzmeyin lan şu kızları. Vallahi üzmeyin baba. Bazen videolarda görüyorum keşfette böyle ağlıyorlar. Yemin ediyorum size içim sızlıyor be. Erkeklik demek kadını ağlatmak değildir. Erkeklik demek kadını mutlu etmektir. Mutlu edin.
Senin çok mu oyuncağın var ki ya?
Yo, hepsi topusu iki tane oyuncağısım var.
Ha, sen iki tane mi oyuncağın var ki?
Ya sen mal mısın arkadaş?
Merhaba yüreği güzel kadın, sana vereceğim birkaç nasihat var. Eğer bir adamın seni gerçekten sevip sevmediğini anlamak istiyorsan sana dokunmasına asla müsaade etme. Çünkü gerçekten seven adam sana dokunmaya çekinir. İstediğini yapmadığını
Bir insanda üç çeşit karakter vardır. Belli ettiği karakter, sahip olduğu karakter, sahip olduğunu zannettiği karakter. Söyler misin? Sen hangisine sahipsin? Ha bu arada bu bayana karaktersiz demişsin. Asıl karaktersizin ta kendisi sensin.
Senin gülüşünü yerim la.
Kadınlara lan denir mi?
Yok yok ben lan demedim. Ben la dedim.
O ne demek?
Ya la şey gibi. La'nın kibarı. La.
Tamam boş ver gel.
Ankaralılar kibardır. La dersen kibarsın.
Tamam.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tanem.
Nasılsın aşkım?
Bomba gibiyim bir tanem.
Neden?
Bir tanem senin babanla annen kaç yaşında?
Annem altmış sekiz, babam altmış dokuz.
Bir tanem sokağa çıkma yasağı çıkmış, artık buraya gelemezler.
Çok kötüsün ya.
Nereden anlayayım? Polis olduğunu nereden anlayayım?
Açarsanız göstereceğim.
Adam çok mantıklı. Ee, kapıyı diyelim açtım ben diyelim ama sizin polis olmadığınızı anladım. O zaman ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Halk olarak ne yapacağım?
Geri kapatırsınız.
Senin gülüşünü yerim la.
Kadınlara lan denir mi?
Yok yok ben lan demedim. Ben la dedim.
O ne demek?
Ya la şey gibi. La'nın kibarı. La.
Tamam boş ver gel.
Ankaralılar kibardır. La dersen kibarsın.
Tamam.
Bakar mısınız?
Tabii.
Sevgilinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Anlatırım tabii. Oldu, bitti, gitti.